Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle küçük minik bir üç boyutlu çiçek çalışacağız. Her yerde rahat kullanabileceğiniz bir çiçek arkadaşlar. Ben değişik renkte yapacağım bugün, farklı bir renkte çalışacağım. Siz istediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Bu renk bugün hoşuma gitti. Bunu denemek istedim. İpimi 4 katlı olarak büktüm arkadaşlar ben. Siz istediğiniz iplikle çalışabilirsiniz. Elimizde halkamızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Bir tane başlangıç düğümümüzü yapıyoruz. Ve ben çeviriyorum ki kapatması ve gerekirse açması kolay olsun diye. Buraya bir tane zürafa yapıyorum. 5 tane yaprağım olacağı için arkadaşlar 5 tane zürafa çalışacağım buraya. Ve beşli bir boru oluşturacağım. Bismillahirrahmanirrahim. İpimi biraz uzun taktım, ek yapmayayım diye. Onun için tabii ki sağa sola takılıyor, video çekerken daha bir zor oluyor arkadaşlar. Sağınızda solunuzda mutlaka bir şeyler oluyor ve takılıyorsunuz. Rahat yaptığınız ortam gibi olmuyor. Evet, şimdi 4 ve 5. zürafamda yapacağım. Bir yere takılmazsam inşallah. Evet, şimdi ilk sıramı tamamladım arkadaşlar. Halkamı kapatıyorum. İpimi alta geçiriyorum. Dış tarafta kalması lazım çekebilmem için. Şimdi ilk zürafama batarak bir tane zürafa oluşturuyorum. Bu zürafayı kullanacağım arkadaşlar. Yani en sonunda, en son sırada bunu küçülteceğim. Evet, şimdi ikinci sırada hepsine birer kere batıyorum arkadaşlar. Hiç başka bir şey yapmıyorum. Zaten bundan sonrası hep öyle olacak. Boru yapabilmem için. Şimdi bu şekilde yaptığınızda arkadaşlar, eğer bir şey, çiçeği 3 boyutlu yapmak istemiyorsanız iki sıra burayı dolandığınızda başlangıç yerine batarak düz çiçek yapabilirsiniz. Ama ben boyutlu yapacağım için aradaki zürafaya batıyorum ve boru oluşturmaya başlıyorum. Evet. Şimdi devam edeceğim arkadaşlar artık. Boru şeklinde oluşur zaten bundan sonrası. Bismillah. Evet, bakın boru oluşmaya başladı zaten. Ve istediğim boyda çalışacağım şimdi bunu. Evet arkadaşlar, 4-5 sıra, 4 sıra yaptım kökümü. Çok uzun yapmak istemedim. Siz istediğiniz boyda çalışabilirsiniz. Şimdi yandaki Zürafaya kör ilmekle geçeceğim bu sefer arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Daha sonra buraya iki tane zürafa yapacağım. Bu şekilde yaptığınızda yaprağınız biraz daha uzun görünür arkadaşlar. Yandaki yaprağa geçerken yaptığımız oturaklı diyorum bazen ona. O daha kısa ve enli gibi durur yaprak. Ama bu şekilde yaptığınız yaprak biraz daha bir tık diyeyim, yani çok hafif belli belirsiz bir uzun durur. Siz hani bazen dersiniz ki onunkiyle aynı yaptım, niye benimki farklı görünüyor? Yani bunlar biraz farklı görüntü verirler arkadaşlar bazı şeyler. Şimdi bunu 4'e kadar arttıracağım arkadaşlar. 2 zürafa ile başladım. 3 zürafa olacak. Kenarlara çift batarak arttırıyorum. İpim biraz açılıyor. Bazı ipler açılabilir arkadaşlar. Aynı markanın bile olsa. Bu biraz daha açılmaya müsait bir ipmiş. Ben de arada bir şu şekilde iğnemi çevirerek vuruyorum. Kenara köşeye çarpıyorum bu arada. Evet. Şimdi 3 tane zürafam oldu. Yine kenarlara çift batarak 4 zürafa haline getireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi 4 zürafaya kadar arttırdım. Ve yine ipimi geriye getireceğim. Eksiltmeye başlayacağım. Eksiltirken hepsine birer kere batmanız yeterli zaten, bir şey yapmanıza gerek yok. Ara ipini dar bırakın eksiltmeye başladığınızda, arttırırken biraz geniş bırakın. Şimdi 3 tane zürafam olacak. 2, 1 ve pırpır yapacağım ucuna. Şimdi 2 tane zürafam oluyor. Bir zürafam olacak bu sırada. Ve aynı yere bir daha batacağım. Ve bir tane pırpır oluşturacağım uçta. Evet. Bakın bu şekilde çiçeğimi oluşturdum arkadaşlar. Şimdi ipimi uzatarak aşağı ineceğim ama yandaki zürafaya ineceğim arkadaşlar.
İpimi de indirirken de hafif geriye doğru çektirin ki arkada kalsın ipim. Şimdi bu şekilde 5 tane yaprak çalışacağım buraya. Aynı zürafanın içinde 2 ilmek yaparak başlıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde 5 tane yaprağımızı yapıyoruz ve yine tam çiçeğin dibine inerek bitiriyoruz. Yani hepsi aynı görünsün, aynı şekilde dursun diye yapraklarımız bu şekilde altta bitiriyoruz arkadaşlar. Ve ipimizi buradan kesiyoruz. Evet. Şimdi ortasına bir tohum yapacağız. Yanımda makas var. Hemen makasla yapacağım tohumumu. Şimdi şu şekilde ipi tutuyorum alttan ve iğnemi de buraya bağlıyorum. Yine krem rengi ipimde tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kez doladım ipimi arkadaşlar. İğnemi buradan karşıya geçireceğim. Tabi açılmaması lazım buranın. 6, 7, 8. İğnemi yavaşça çıkartıyorum karşıya. Ucunu burada bırakıyorum ama. Daha sonra hafifçe çekerek çıkartıyorum. İğnemin de ucuna takıldı. Biraz tülerdi. Tekrar aynı yerden geçirerek bir tane düğüm atıyorum arkadaşlar buraya. Sonra bir tane daha düğüm atıyorum aynı yere. Ki bir tane zürafa oluşsun burada. Daha sonra geriye doğru bir zürafa yapıyorum. İleriye doğru bir zürafa yapıyorum. Tekrar geriye doğru ve ileriye doğru. İpim de çok kısa olduğu için zor oluyor. Evet, şu ucunda takayım ki çıkmadan işimi bitirebileyim. Evet, şimdi tekrar buraya geliyorum. Biraz tülerdi ama zaten çok da önemli değil. Zaten hafif tüylü görünmesi güzel bile oluyor bu oyalarda. Şimdi şöyle geliyorum ilk önce.
Somon rengi gibi olan ipimi kesiyorum. Sonra da diğer krem rengi iplerimi kesiyorum. Dediğim gibi makasın ucu biraz tuttu. Siz tığla da yapabilirsiniz bu işlemi arkadaşlar. Evet, bu şekilde bir tohumumuz oldu burada. Şimdi bunu çiçeğimizin ortasına geçireceğiz. İğnenin tersiyle alttaki göbek kısmından çıkartıyoruz iğnemizi. Bakın, alttan hemen bir tane düğüm atıyoruz. Çok fazla gitti ortası. Biraz geri getiriyoruz. Hemen bir tane düğüm atıyoruz. Kökü buraya tutturuyoruz, tohumun kökünü. Sonra buradaki ipimizle kesiyoruz. Daha sonra hemen yazmamız ya da başka telin üzerine de dikebilirsiniz. Bunu başka bir yerlerde kullanacaksanız. Yazmanın düzüne doğru geliyoruz. Dikeceğimiz yere geliyoruz. Ben geriden geliyorum genelde. Zürafa da yapabilirsiniz buraya ama ben bu şekilde dikmek daha kolay geliyor. Zürafanın içinden ve kökten geçiriyorum. Düğüm atıyorum. Tekrar zürafadan ve kökten geçiriyorum arkadaşlar. Pardon, niye yapamadım? Evet, orada kalın bir yere denk geldi sanırım. Evet, bu şekilde diktim ve kesiyorum. Yukarıya doğru çekip düzeltip yerleştiriyorum arkadaşlar çiçeğimi. Bu şekilde istediğiniz yerde kullanabileceğiniz bir minik çiçek. Eski bir oyadan çıkarttım bunu, otantik bir oya modeli arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Siz isterseniz yanlarına yaprak yapabilirsiniz. Dediğim gibi tel üzerine dikebilirsiniz. Farklı bir çiçek modeli. Umarım beğenmişsinizdir ve severek yaparsınız. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere inşallah. Daha önce abone olmadıysak abone olmayı da unutmayalım lütfen. Arkadaşlarınıza sayfamızı önerebilirsiniz. Beğeni atabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere inşallah.